Merhabalar arkadaşlar. Bugün brawl Stars oynuyoruz ablamla beraber. Ee, ilk oyun videom. Göstereceğim size karakterlerimi, ranklarımı öyle göstereceğim. Yeni etkinlik gelmiş. Ona bakacağız. Hadi bakalım. Bu video biraz uzun olabilir.
Çok uzun yapılırsa yaparsan izleyemez, izlenmez.
Oh.
Açık mıydı? Gerizekalı. Nasıl?
Arkadaşlar yanlışlıkla sesimizi duymuş olabilirsiniz. Ee, kapatmaya çalıştık ama kapatamadığımız için boş verin.
Sen
Oynayalım.
O benim de hesabım çalınmasaydı ben oynardım.
Oha, adam çok iyi oynuyor abi. Eh, sıçtık. Öl. Öl. Öl öl öl.
Come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar ee, şu, şu Rico ölse var ya mükemmel olur değil mi? Ama şu bazı iyi oynuyor abi ya. Hayır ha, arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmazsan, unutmazsanız ben de sizi unuturum. Bileyim. Öl, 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 öl. Arkadaşlar birazdan da terasta video çekebiliriz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Tabii uçmazsam. Arkadaşlar e, iki yüz like'da ablamın yüzünü göstereceğiz.
Let me show you how it's done.
Ne?
Evet.
Aa, oldu paşam.
İkisinin de hem de. Arkadaşlar hiper şarj kullanıyorsunuz. Ama ultim gelmeden önce kullanamam. Yani bassam hiçbir şey olm hiç bokuma yaramayacak. Ya zaten.
Yenildik. Arkadaşlar bu sefer oynamasak mı, elmasımız da yok. Yok, oynamayak. Başka bir şey oynayalım. Biz zombi arabası mı oynayak ya?
Bunu.
Zombi baskın kötü. Maden arabası oynayalım. Bu, bu maçta kazanırsam abone ve like atıyorsunuz.
Dynamike, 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 Dynamike.
Ee, bu maçta kazanırsam like ve like ve abone oluyorsunuz. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı e, kalpleyeceğim. Bunu bekliyorum. Zaten kimse yorum at yorum atmıyor. Ama görenler var abi.
Çünkü seninkinde Kids uygulaması var, ondandır.
Ha?
Açmadın ki sen şeyini.
Ne?
Yorumlarını.
Var ki.
Kids uygulaması olduğu için açamıyorsun.
Gitsin ya be. Ha?
Koruma şeyi.
Ebeveyn şeyi.
Hı hı.
Daha ilerleyemediler. Daha onlar on dörtte bize altmışa çıktık abi. Nereye gidiyorum ya? Oğlum gidin bir kendi arabanızı yapın la. Mallar. Arkadaşlar Dynamite'ımda bende hiper şarj olduğu için seçiyorum, iyi. Güç de aldım zaten onu. Oraya ben de seçeceğim. Tamam yürüt. Yürüt abi. Ben aga be. Ultimi kullanacaktım.